Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir videoyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Hande Erçel e, tatilden gelen çok güzel görüntüler var ki e, bir bir çıkmaya başladı ve o güzel görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Biliyorsunuz birkaç gün önce e, kız kıza tatile çıkmıştılar Bodrum'da. E, çok güzel tatil yapıyordular ve o tatil görüntülerinden güzel parçalar geliyor ve ben de sizler için o muhteşem kareleri paylaşmaktayım. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Hande Erçel, ablası Gamze Erçel ve diğer kızlarla birlikte.